Please don't stop the music. Lan bas! Bas! 100 kilo leg extend ya 100 kilo leg extension atıyorum da bunun teki şeyi yazmış, kopardı beni. Bu ya hani kütlene göre çok az kaldırıyorsun. Oğlum 100 kilo leg extension yapıyoruz. Ben daha sana ne yapayım? Yani sen ne istiyorsun, ben sana daha ne yapabilirim? Yone yok mu lan çarda? Ananı Yone banlı. Bunu ben niye aldım ben bilmiyorum ya. Yazan adam 10 kilo yapamaz yani. Ne alaka onu ben bilmiyorum abi. Yedik ya. Oğlum Yone alacaktım, banlıymış. Bir anda Yasuo aldık. Ya abi ihaleye bakar mısın moruk ya? Vallahi ihaleye bak ya. <laughs> Lars'ı götünden cırcır eden şey oynayacağım size. Ne? Lethal Tempo değil mi bu? Oo, lavuk bir de Aatrox aldı ha. Yalnız benim Yasuo var ya, bu Aatrox'u götünden bilir arkadaşlar. Ignite mı peki? Ignite Yasuo değil mi chatim? Ya da teleport mu? Sandalyeye bağlanmış Yasuo şekli. Main'imi aldı. Ayınca kesiyorsun baba. Dur bakalım. Tam şu an vallahi ben Aatrox olmak isterdim ya. Neyse hadi bakalım, başladık chatim. Nunu Türk, Cellat Teemo. Uy, babası o ha chatim. Aha, anti heal is this boys. Try hard mı mı? Yarı yarıya ya babuşum. Abi bir insanın eline adamın karakteri hiç mi yakışmaz ya? Ha? Değil mi Füryen'cim ya? Benim Yasuo'da bir bok kokusu var inceden bu arada. Ya şu Aatrox'u bir cheese'lersen var ya burada biter yani. YouTube main'e gizli silah çekilir yani. Hortum ters dönüp bizim girmez inş. Top lane'de Yasuo oynayan erkek modeli ya. Neyse ki Aatrox var abi karşımızda. Daha kötü bir şey de gelebilirdi. A'dan Z'ye yapmıyoruz ya. Rank atlama maçımda karşıma gelen skinsiz Yasuo moruk. Ne oldu, öldün. Yalnız şu aa geldim lan. Oğlum biz bunları oynarız ha. Aa. Ignite'ı da koyduk. Okey. Bakayım o Trist gelecek mi bize?
Neyse, Aatrox'un flash'ı yok. Ama bu Aatrox şimdi base TP yapacak moruk. Biz bence burayı bir pushlayıp bir base de biz alalım ya. Abi bu millet bu Yasuo'yla nasıl hızlı hızlı kayıyor chatim ya? Benim Yasuo hızlı kaymıyor. Onun bir kürü var mı? <laughs> Hasaki! Atak speedine göre saldırı hızına. Ha. Milletin Yasuo bir kayıyor babuş, zınk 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 zınk. Anladın mı? E'ye sert mi basmak lazım? Bornova ölüler. E'yi attıktan sonra ikinci E'yi atmadan random bir sıra tık attı. Osman'ın bilir bunu. Ya Osman'ın bu Yasuo'yla böyle tık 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 nasıl kayıyorlar? High Noon Yasuo mu lazım onun için? <laughs> Osman. Babuş. Ananı Panky. Oğlum kay kay. Koydumun Yasuo'su. Ha, kaçtım. Vallahi kaçtım aga, yok öldük. Ya hadi be. Çocuğu buff almadan gank atmış. Oyun oynayamıyoruz ki, herifler sürekli bize gank atıp duruyor moruk. Abi ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hile ne yapayım yani? Aa, bu adama kim Yasuo aldırdı? Ya yanlışlıkla aldım babuş ya. Ben de sence Yasuo alacak bir tip var mı ya? Ya birazdan kapıyı açmam gerekecek. Bu Yasuo, bu Aatrox bizi götürmüş ya. Abi bence bayağı iyi oynadım. Ne diyorsunuz? Vallahi bence bayağı iyi oynadım. NT'ydi. Neyse bu oyun böyle olsun. Zaten şimdi kapıyla mapıyla da uğraşacağız ya chatim. W tuşu oğlum, W tuşunu ne yapayım? Aatrox'un 3. Q'sunu dodge'lamıyor ki W. Eşşoğlu eşekler. Ya o Aatrox ben olsam minyonlar beni öldürür. Oğlum şunu öldürsene Nunu. Baba. Oğlum ben bu adam 6 level mi olacak? Panky! The God of Yasuo! Aman ya Rabbi! Yine yaptı yapacağını. Şimdi benim buraya bir push acil ama.
Ananı biz böyle bence burada bir base'i koyalım tekrar ya. Tribünde Panky Panky. Aa, wave de. Allah, wave bok gibi kaldı. Minyonlara fake attım ya. Blood Drink Kral Yasuo'nun main itemi ha. Ya bana gank atsana, onu gank atsan keseceğiz adamı ya. Vallahi adam gank atmıyor ya. Neyse birazcık şuralarda biz bir safe takılalım ya chatim. Viego nerede? Viego iti. Viego oğlum bu. Bize niye kimse gank atmıyor da bizi adam yerine koymuyorlar abi? Hadi la. Aa, helal lan. Adamın W'suna W basamazsam ölürüm bu arada ya. Aynen bu şekilde ha çekim. Oğlum bir tane gank atın ya. Allah oğlum adam bana var ya şu an bir. Aferin be oğlum. İki ölüm var. İkisi de senden baba. Baba ama oyuna nasıl başladığımızı gördünüz yani. Oyuna ne kadar boktan başladığımızı siz gördünüz. Oo, Panky. 30 yıllık Yasuo oyuncusu. Ya şuralarda şey var mıydı? Ya şeyi alıp kaçarım diye düşündüm biliyor musun? Abi bir tane bana gank at, gank gank. Adam sürekli üstüme atlıyor moruk ya. Jungle diff, GG, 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 jungle diff, jungle diff, jungle diff, jungle diff, jungle diff. Adam baksana ne güzel oyun oynuyor babuş. Ama bu hani bu kadar ölme de Yasuo'nun pasifidir harbiden çetim ya. Bunu bilmeyen var mı yani? Minimum 3-4 kere ölmen lazım abi Yasuo oynuyorsan. Öyle bir Ziggs'e gank atalım ya o zaman chatim. Madem Aatrox'la başa çıkamıyoruz. Dayan lan geliyorum it oğlu it. Onun lavuğa baksana paramparça ya. Kapı çalsa da rahatlasak. Aleyküm selam babak. Oğlum bu ana işte ben var ya başıma bunun geleceğini ben biliyordum ya. Vallahi ben başıma bunun geleceğini var ya adım gibi biliyordum ya. Kesersin girsene mi? Nasıl keseyim oğlum adamı? Level farkı falan var. Büyük sıkıntıdayız ya.
Jungle diff. Abi hard jungle diff. <laughs> Hard jungle diff. Hard, hard, hard jungle diff. Hard. Babacım en istediğim şey senle Yasuo oynamak. Tıraş daha dün tıraş. Zaten dün olduk oğlum tıraşı. Bir yakış at. Kaçırmayan Yasuo ha babuş. Bak şimdi izle nasıl kesiyorum adamı. İzliyor musun babuş? Ya öldü öldü bu adam. Abi işte büyük oyuncu olmak da bunu gerektirir be chatim. Hani yapacak inanın hiçbir şey yok. Adamlık da hiçbir şey yok. Vallahi adamlık hiçbir şey yok. Nunu, can you come top? He thinks I am base. We can easy kill. No fair. Adam TP atacak ya. Ananı dedik, bu adam var ya ulti basıp koşarsa beni öldürür. Tamam ya. Ya daha ya kesemem chatim, adamı kesmem çok item farkı. Adamda Draktharr Ninja tabi var. Bende non quiver var amına koyayım. Nasıl keseyim ben bu adamı? Abi kapı da çalıyor. Adam Herald attı. Mevzuya bak ya. Bornova ölüler. Kapı işini bir halledelim de oyun oynayalım ya. Bilerek bu hesaptan girdim bir de chatim. Bu kapı işleri olacaktı. Abi Yasuo ne? Yani Yone alacaktım. Bir baktım son saniye Yone banlı. Ben de Yasuo'ya tıkladım bir anda. <laughs> Aatrox oralarda okey. Bornova ölüler. Oğlum ne oluyor? Anam Yasuo Masuo da burada. Takım niye bizim bir anda intlemeye başladı? Yasuo 9x. Şu an ben var ya belki Aatrox'u dövebilirim ha. Hiç belli olmaz yani. Harbiden hiç belli olmaz. Dövebilme ihtimalim çok yüksek. Biz kötüyüz aynen. Aynen. Biz kötüyüz aynen. Çar açıldı. Şu an harbi çar açıldı ya benim. Ben bu oyunu taşıyacağım ki.
Oğlum o ne a**ayım? Aatrox'u moruk biz de oynuyoruz. Bizimki öyle damage atmıyor birader ya. Allah Allah. Allah. Öl lan. Ha, tamam başladı başladı tamam. Kapı mapı işi moruk. Annenin kapı mapı işleri bitti moruk hadi. Şapkayı da çıkardım, tryhard başlar haydi. İzle, şapkasız Yasuo şekli atacağım şimdi size. O sayfayı kapattım. Nereden beni kutlamalısın? Ha, sigarayı bıraktım. Diyarbakır minibüsçü tıraşımı beğenmeyen var mı chatte arkadaşlar? Bak Q'ları stackliye stackliye gideceksiniz bu char'da. Ya benim abi Hullbreak full side lane'den şey ya. Oynamam lazım da. Aatrox'la nasıl fed olmuş moruk, o ne ya? Oh son anda. Full side lane ya, full full. Hullbreaker'ı da alacağım abi. Yoksa ben gidersem takıma ben yük olurum ya. Yalnız Panky. Büyük shutdown. Aman ya Rabbi. Bayağı iyi lan. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Güzel shutdown'unu aldım. Hullbreaker'a yaklaşıyoruz. Ya bizim şöyle harbiden win condition şey yapmamız lazım ya chatim. <laughs> Düz side lane. Çünkü ben gidersem hiçbir işe yaramam. Aa, Aatrox var ya, onların deliğine girecek. Zilean kaç oğlum Zilean. Aa öldü Zilean. Flash oğlum, helal lan sana. Drake bir dakika. Baron'la bir dakika. Ben top'a gideyim değil mi? Şu Aatrox bana var ya bir tane vursa ben ikincisini ben istemem yani şu an ya. Bize Hullbreaker artı bir de şey lazım. Şu health şeyi düşüren dalga var ya, o lazım. Yoksa bu oyun oynanmaz yani. Ben gitmeyeyim değil mi ya Drake'e? Gitsem ben işe yarar mıyım chatim? Sanki hiç gitmeye gerek yok gibi hissediyorum ya. Şu an Aatrox bana mı geliyor? Böyle bir duralım da Aatrox'u görünce oynarız tekrar. Bu bir wave daha pushlar gibi o gavat. Aslında bu lavuğu getirtmesem o Drake'e de nasıl getirtmeyeceğim ki? Nasıl getirtmeyeceğiz yani? Aatrox şimdi oralara TP'yi koyar yani. Bitti bitti. Kaybettiniz bile. Aatrox penta sesi gelecek. İyi dinleyin şimdi. Bak Aatrox rakip dörtledi. Aha bayağı huge lan. Adam hiçbir şey alamadı oradan Aatrox. Ben kuleye vuruyorum. Aatrox'un ultisi de yok gördüm. Gene gelirse ultisiz de keser beni herhalde ya. Aa Drake'i de aldık. Harika. Farm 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 farm.
Aa, Aatrox hala orada. Viego gelebilir bana. Viego ile Tristana gelebilir. Alabilir miyim ben bu kuleyi? Aa, Aatrox da öldü. Benim çıkmam lazım ya. Aa, Tristana savunmadı lan beni. Geliyorum. Burada Trist'i mi beklesek ya da ya? Yalnız biz onu nasıl alacağız ya? Ne oluyor lan? Baronu ye, baronu ye. Eşek seni. Of of, bayağı fedim. Harbi bayağı bir anda güçlendim. Şu an ben bence Aatrox'u döverim lan chat. Ya şu anda da dövemiyorsam bir daha hiçbir zaman dövemiyor oğlum. Yani aptalca oynamazsam kafasını kopartırım Aatrox'un. Vallahi ağır yaran yok. Ağır yara olmasa da bence döverim adamı ya. Ignite var ya. Ağır yara olmasa da bence döverim şu an. Ama onun için Aatrox'un bir karşıma ilk gelmesi lazım. Hasaki! Ben buradan devam ya. Şu an ama şu Sennalar falan bana geliyor olabilir. NT ya. Niye ben bir anda böyle oyunu taşımaya başladım? Aatrox geliyor, uza oğlum Uğur. Bayağı iyi oynadım bence. Ne diyorsunuz? Bayağı huge oynadım bu arada. Ulti olsa patates edecektim onları da. Ulti yoktu. Infinity'ye direkt rush mı yapsam? Flash'ı yok lan onun. Vayne abi kasmış. Vayne ve Zilean varken de. Oğlum şu çocuğa yardım edin be. Ya oyuna vurun ya yardım edin adamlara.
Öldü. Hadi be. Oo, o ne lan? Bomba. Vur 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 vur. Bak şapkasız kür nasıl işledi bir ayanda derken oyun bitmedi. Zix zix. Koyduğumun oğlu şeye vuramadı ya. Allah. Ben şu Infinity'ye bir rush atayım da. Acil Infinity lazım. Bak şimdi birazdan bir hareket yapacağım. Bu hareketi herkes bilmez.
The road to ruin is shorter than you think.
<coughs> Oha, patlangaca basınca çar mı zıplıyordu? <laughs> Gülüşüm bile sahte. Yalnız şu an var ya çok büyük tehlikeyim ya. Herkes bilmiyor işte oğlum ya. <laughs> Ben de bilmiyordum. Allah ben de bilmiyordum. Ya sahne biz alalım adalet. <laughs> Oğlum oğlum. Fight'a açtı Panky. Fight'a açtı. Oğlum Vayne oyna lan Vayne. Vur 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 vur. Vur lan vur lan vur lan vur. Vince. Aa, arkadan onu öldü. Oha, full can adama ulti attı. Ya Vayne sen bizim Ziggs niye damage atmıyor babuş? GG. Ben bir suyumu alayım chatim. Bir de şapkamı alayım. Baba Suo var ya yine yaptı yapacağını ya Panky. Baba Suo yine yapacağını anneni. Akıyor akıyor. Ya Smurf'ten oynuyorum zaten ya. Vayne evet güzel taşıdı. Ya Soul'a win almak nedir? Win basmıştım. <laughs> Çare kinim gerçek sahte. Vayne'e verilir ama chatim ya. Uğurum. Göt Hanım. Bu char'ın ben şey başladım biliyor musunuz mu? Placement yerleştirme maçlarında 0 win 5 lose başladım. Smurf bir de bu arada. <laughs> Ama gene iyi puan geliyor lan. 0 win 5 lose başlamama rağmen.